G S B on iş kolunda çalışan değerli işçi arkadaşlar, uzun bir süredir mahkemenin bitmesini beklediniz ve mahkeme bitti. Yargıtay da kararını verdi ve Çalışma Bakanlığı tarafından TESKOB İş Sendikası'na yetki belgesi verildi. Şimdi tabii ki merak konusu olan şey toplu sözleşmenin iki yıllık mı, üç yıllık mı olarak imzalanacağı ve ne zaman imzalanacağı önemli. Tabii merakla ne kadar fark alacağınızı bekliyorsunuz. Özellikle de iki bin yirmi iki yılında işe giren arkadaşlarımız maalesef toplu sözleşmeden yararlanamadıkları için oldukça zor durumdalar. Çoğu borçlandı. Merakla toplu sözleşmenin imzalanmasını bekliyorlar. Tabii toplu sözleşme bir Mart iki bin yirmi bir'den başlayacak. Bu kesin. iki yıllık yapılırsa yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üçte bitecek. üç yıllık yapılırsa yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dörtte bitecek. iki bin yirmi bir Kamu Çerçeve Protokolündeki zamlar ve sosyal yardımların ne miktarda ödeneceği zaten belliydi. Öncelikle iki bin yirmi iki yılında başlayan arkadaşlarımızdan hesaplamalarına bir bakalım. Arkadaşlar, bir Mart iki bin yirmi ikiden itibaren toplu sözleşme gereği size ödenmesi gereken sosyal yardımları dönemsel olarak aldık. Yemek yardımı, yol parası, giyim yardımı ve ek ödeme. Şimdi ücret farkları. Yani burası biraz muallakta. İşe başladığınızda size asgari ücret ödenmişti. O tarihte eski işçilerin en düşük yevmiyesine göre ben o ücretin yüzde doksan beşini alarak bir hesap yaptım. Tabii bu toplu sözleşme görüşmelerinde pazarlık konusu olacak. Bu rakam olmayabilir. Bu rakamın üzeri de olabilir. Onu bilemiyoruz. Ben bunu bir tahmini olarak aldım. Yani işe girdiğiniz dönemde yevmiyeniz iki yüz otuz olabilir dedik. Daha sonra zamlarla iki yüz doksan iki olabilir. Zaten biliyorsunuz iki yüz yetmiş üç lira olmuştu yevmiyeniz. Sonra asgari ücrette zaten eski işçi yeni işçi eşitlendi.
Ama daha sonra bir Mart'ta arkadaşlar e, enflasyon farkı aldı. Siz onu da alamadınız. Bu yedi yüz yirmi beşte yeni iki bin yirmi üç kamu çerçeve protokolündeki rakam. Buna göre bir hesap yaptık. Tabii ücretleriniz değişirse arkadaşlar T D almıştınız. Oralardan bir fark olacak. Onu da hesapladık. Toplu sözleşmede ödenmesi gereken otuzar günlük ikramiyeler vardı. Onları da dönem ücretleriyle hesapladık arkadaşlar. Evet, gelelim ne bulmuşuz ona bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi iki kademeli yaptık. E, TİS iki yıllık imzalanırsa dediğimiz gibi yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üçe kadar olan farklar alınabilecek. bir Mart iki bin yirmi üçten sonrası için yeni toplu sözleşmenin yapılması beklenecek. İki yıllığa göre yaptığımızda arkadaşlar işte sosyal yardım farkı, yemek yardımı, giyim ek ödeme, ücret farkları, T D Y farkları, ikramiye farkları olarak yaklaşık elli sekiz bin dört yüz altmış üç T L brüt bir fark çıkıyor. Bundan yüzde on dört S G K primi, yüzde bir işsizlik sigorta primi keseceğiz. kırk dokuz bin lira civarında bir vergi matrahı. Şimdi tabii gördüğümüz kadarıyla yüzde on beşlik vergi dilimini artık doldurmak üzere arkadaşlar. O yüzden de yüzde yirmi vergi kestik. Damga vergisi de kesilince toplam on dokuz bin civarında bir kesinti var. E, net tutarımız otuz dokuz bin. Buna yol parası net olarak ödendiği için arkadaşlar on bin lira yol parasını ilave ettiğimizde yaklaşık kırk dokuz bin elli bin civarında bir alacağınız çıkıyor. Şimdi tabii bu hesap arkadaşlar dediğimiz gibi yirmi sekiz Şubat'a kadar olacak şeyler. Burada tabii ki ücretin ne olacağı tam net olmadığı için ücret, T D Y, ikramiye farkları da değişebilir. Artabilir de azalabilir de arkadaşlar. Evet, üç yıllık imzalanırsa tabii bu daha iyi. Bu sefer iki bin yirmi üç yılında yeni kamu çerçeve protokolüne göre olan zamları da alabileceksiniz ve rakam büyüyecek.
Bunu, bu hesabı da arkadaşlar toplu sözleşmenin Haziran ayı sonuna kadar imzalanacağını düşünerek hesapladım ben. Yani Haziran ayının sonuna doğru imzalanırsa on beş Temmuz'da ödenecek maaşta on beş Haziran iki bin yirmi üçten itibaren zamlı ücret ödenebilir. Dolayısıyla bizim hesabımız on beş Haziran iki bin yirmi üçe göre yaptık. Yine sosyal yardım farkı, yemek, giyim. Tabii ücret farkı bu sefer bayağı bir çoğalıyor. T D Y farkı, ikramiye farkı toplam yüz kırk yedi bin lira civarında bir fark çıkıyor brüt. Yine bundan S G K primi, işsizlik sigortası, vergi matrahı bakın yüz yirmi beş bin lirayı buluyor. Ee, tabii bunun bir kısmı arkadaşlar yüzde yirmiden kesilecek. Hatta bir kısmı da yüzde yirmi yediden kesilme ihtimali var. Çünkü matrah yüz elli bini geçtiğinde yüzde yirmi yedi gelir vergisine girmiş olacaksınız. Daha fazla vergi kesilecek. Esasında burada en büyük mağduriyet de bu olacak arkadaşlar. E, farkların, yani geçen sene normal toplu sözleşmeye göre bu ödemeleri almış olsaydınız e, belki yüzde yirmiden kesilecekti ama şimdi yüzde yirmi yediden kesilecek ve e, Temmuz ayından sonra da artık vergi diliminiz tamamen yüzde yirmi yedi olacak. Yani bu toplu sözleşmenin uzamasının size en büyük zararlarından biri de e, bu yüzde yirmi yedi vergiye çok kolay girmeniz oldu arkadaşlar. Gireceksiniz yani. Damga vergisini de kesiyoruz. kırk altı bin lira civarında bir kesinti var. E, yüz bin lira net bir rakam. Yol parası net olduğu için onu buraya yukarıdaki kesintilere dahil etmedik arkadaşlar. Yani yüz on altı bin lira civarında bir e, alacağınız çıkabiliyor. Dediğim gibi yani bu hesaplarımıza güvenerek arkadaşlar herhangi bir borçlanmaya girmeyin. Bakın hep söylüyorum. Biz toplu sözleşmenin ne zaman biteceğini, farkların ne zaman alınabileceğini tahmin etmemiz zor. Ama şunu gördüm ki çok e, büyük bir e, hesap titizliği gerekiyor. Zor bir hesaplama olacak. Yani tahminim belki bir, bir buçuk ayı bulabilir hesaplamalar. E, çünkü herkesin durumuna tek tek bakılacak. Bu hesaplamalarımızı arkadaşlar biz fazla mesai, bayram çalışması gibi şeyleri katmadık. Olan vardır, olmayan vardır.
E, iki bin yirmi üç kamu çerçeve protokolünde iş birimi gece zammı maddeleri var. Onların nasıl uygulanacağı, kimin alacağı belli değil. O yüzden bu hesaplamalara onu da dahil etmedik arkadaşlar. Onları bilin. Yani yeni giren arkadaşlarımızın hesabı bu şekilde. Eski işçi arkadaşlarımıza baktığımızda arkadaşlar burada olay biraz daha değişiyor tabii ki. Ee, o arkadaşlarımız iş sözleşmesi imzalayanlar e, gecikmeli de olsa yevmiye farklarını, ikramiye ve tediye farklarını almışlardı. O arkadaşlarımızın alınmayan ödemeleri, hatta şöyle biraz büyütelim. Arkadaşlar alamadığınız sosyal yardım farkı var. Yemek yardımı farkı var. Giyim ek ödeme farkı var. Bir kıdem zammı gelmişti, onu alamamıştınız. Dolayısıyla toplam on bin lira bir brüt fark çıkıyor. Yine bundan sigorta primi, işsizlik primi kesilecek, vergi matrahı. Burada gördüğümüz kadarıyla çoğu işçi arkadaşımızın vergi matrahı yetmiş bini geçmiş. Dolayısıyla yüzde yirmi vergi kesmek zorunda kaldık. Damga vergisini kestiğimizde net tutar altı bin yedi yüz elli bir T L. Yol parası net olduğu için bunu da ilave ettiğimizde toplam on iki bin dört yüz altmış beş lira civarında bir alacak çıkıyor ki bu iki yıllık imzalanırsa yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üçe kadar olan fark arkadaşlar. Tabii toplu sözleşme üç yıllık imzalanırsa e, demin dediğimiz gibi on beş Haziran iki bin yirmi üçe kadar olan farkları hesapladık. Tabii otomatikmen sosyal yardım farkı büyüyor. Yemek farkı, giyim, ücret tabii ki oldukça arttı. Yevmiyeler, o da yükseliyor. E, ikramiye farkı, tediye farkı, kıdem zammı hepsini eklediğimizde yaklaşık arkadaşlar toplam altmış altı bin beş yüz lira civarında bir brüt fark çıkıyor. Sigorta primi, işsizlik e, kestiğimizde vergi matrahımız ve e, Dediğimiz gibi yine yüzde yirmi gelir vergisi keseceğiz arkadaşlar. Damga vergisi de kestiğimizde e, toplam kesinti yirmi bir bin sekiz yüz, net tutar kırk dört bin yedi yüz elli. E, yol parası net olduğu için onun farkını tamamen net olarak aldık arkadaşlar. Yani elli altı bin elli yedi bin lira civarında sizin de bir alacağınız çıkabiliyor. Tekrar söylüyorum, bunlar tahmini kamu çerçeve protokolündeki rakamlara göre. Bu rakamlar artabilir, çoğalabilir. Sendika kesintisi yapmadık arkadaşlar. Dediğimiz gibi iş riskini hesaplamadık. Gece zammını hesaplamadık. Fazla mesai ve bayram çalışmaları yok. Toplu sözleşmede e, ücret zammı daha yüksek alınabilir mi? Pek zannetmiyoruz ama e, artı sosyal yardım alınabilir mi? Onları da e, toplu sözleşme imzalanmadan tahmin etmemiz zor arkadaşlar. Dediğim gibi çok merak ettiğiniz için böyle bir çalışma yaptık. Ama bu rakamlara çok da güvenip de e, borçlanmayın. Toplu sözleşme imzalandığında bu hesabımızı net bir şekilde yapma şansımız olur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.